Referanduma iki gün kala siyasi partilerin saha çalışmaları sürüyor. Bursa'da AK Parti Milletvekili Zekeriya Birkan, Orhan Gazi Parkı'nda vatandaşlara seslendi. Hayır cephesini hedef aldı. Vatandaşa bize güvenin diye seslendi.
Bursalı kardeşlerim.
AK Parti Bursa Milletvekili Zekeriya Birkan, Orhan Gazi Parkı'nda vatandaşlara seslendi. Pazar günü yapılacak referandum için evet oyu istedi.
Neymiş efendim? Türkiye'ye diktatörlük geliyormuş. Türkiye'de tek adam yönetimi oluyormuş.
Hedefinde hayır cephesi vardı.
Siz bakmayın bugün. Hayırcıların ne olduğu da belli değil ha. Bakın bildirilerin altında imzaları da yok. Durmadan yalan ürettiklerine bakmayın. Algı operasyonu yaptıklarına bakmayın. Siz bize güvenin kardeşlerim.
AK Parti Bursa Milletvekili Birkan'a çevredeki esnaftan da destek geldi.
Cumhurbaşkanına ve daha da güçlü ve yeni Türkiye için bizim kararımız evettir.